Ey ahali! Beylerim, bacılarım, kardeşlerim. Şimdi yerleşeceğiniz her yer hazırdır. Her yer tekmildir. Hiçbir eksiğiniz olmayacak. Ama bilirim, bu yaptığınızdan ötürü içiniz yanar. Yurdunuzu, hanenizi, toprağınızı bırakıp gitmek istemezsiniz. Bilirim bu size ağır gelir. İyi bilirim.
Hane değil derdimiz Osman Bey. Kanımız düştü bu toprağa. İmdi bırakır gideriz.
Nice oğul nice kız evlatlarımızı Söğüt için feda ettik.
Bir tertibin olsun diye Allah'a dua ederim. Biz seni böyle bilmedik bey. Sen bunu etmezsin.
Şimdi bilirim. Bilirim sizler bana kırgınsınız. Ama siz de şunu bilesiniz. Ben yalnızca yapılması gerekeni yaptım. Haydi uğurlar ola. Uğurlar ola.
Hepsi nasılsa geri gelecek beyim. Hakikati bilmezler ki.
Bize bunca şey yapan bu iblis soylu kadın Belukas. Onlara daha evvel görülmemiş bir bedel ödeteceğim. Söğüt için gözünden onca yaş dökülen ahalinin intikamını öyle bir alacağım ki ağa yemin olsun.
Oğlumuzu kurtaracağım dedin. Benim senden başka güvencim yok Bayhan Bey. Kurtaracağına mı?
Kurtaracağız. Yiğidimiz sağ salim bugün yanında olacak.
Nazal Hatun, birbirimizden hiç haz etmeyiz, bilirim. Ama aynı yerden yara aldık. Bilesin ki Yusuf için ettiğim duaya Saruca'yı da Fatma'yı da katarım.
Ah, Karadul. Kusura kalma. Acıdandır. Begüm Hatun. Rabbim evlatlarımızı esirgesin.
Amin.
Ben de kardeşine de dua ederim hep.
Eksik olmayasın. Öyle ya, vakit birlik olma vaktidir.